Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir model anlatacağım. Çift şiş model. Kolay. Ee, örgüye yeni başlayan arkadaşlarımızın da yapabileceği bir model. Ben modelim için antipilik bir ip kullanıyorum arkadaşlar. İpimin kalınlığına göre de e, dört numara bir şiş kullanıyorum. üç numara ince oluyor bu ipe. Şimdi modelimizi çalışmaya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız e, abonelikler tamamen ücretsiz arkadaşlar. Abone olduktan sonra da sağ üst köşedeki zil bildirimini tüm haline getirirseniz kanalımdan gelen tüm bildirimlerden haberdar olursunuz. Şimdi hemen modelimizi çalışmaya başlayalım. Şimdi ben modelim için şöyle arkadaşlar bir ters bir düz bir lastik hazırladım. altı ilmekten oluşuyor modelimiz. altı artı altı artı altı artı iki ilmekte kenar ilmeği için ilmeklerimi attım. Şimdi hemen modelimi çalışmaya başlıyorum örgümün ön yüzünde. Şimdi arkadaşlar kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters ilmek örüyorum. Burası kenar ilmeğim şöyle. bir, iki. Buradaki modelimiz yarım olduğu için burada iki ilmek ters. Sonra iki ilmek düz. bir, iki. dört ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Modelimizin ilk sırası. iki ilmek düz. bir, iki. dört ilmek ters. bir, iki, üç, dört. iki ilmek düz. dört ilmek ters. dört ilmek ters örgümü ördüm. iki ilmek düz. dört ilmek ters. bir, iki, üç, dört, bir, iki ilmek düz. bir, iki, üç, dört ilmek ters. iki ilmek düz, iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi alıyorum. Bu başta da iki ilmek tersti, sonda da iki ilmek ters. Şimdi örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Burada ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde örüyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada iki ilmek düz. Modelimizin ikinci sırası bir, iki ilmek düz, iki ilmek ters, dört ilmek düz. bir, iki, üç, dört. iki ilmek ters, dört ilmek düz.
bir, iki, üç, dört. bir, iki ilmek ters, bir, iki, üç, dört ilmek düz, bir, iki ilmek ters, bir, iki, üç, dört ilmek düz, bir, iki ilmek ters, dört ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz ve kenar ilmeğimi alıyorum. İki sıra tamamladım modelimde. Şimdi üçüncü sıradayız. Üçüncü sırada yine ilmekleri gördüğümüz şekilde örüyoruz örgümüzün ön yüzünden. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters, iki ilmek düz, dört ilmek ters. bir, iki, üç, dört. iki ilmek düz, dört ilmek ters. Burayı biraz hızlı geçeyim arkadaşlar. İşlem aynı. Modelimizde üçüncü sıra. iki ilmek düz, bir, iki, üç, dört ilmek ters, iki ilmek düz, dört ilmek ters, iki ilmek düz, dört ilmek ters, iki ilmek düz, iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi alıyorum. Şimdi modelin dördüncü sırasındayız. Dördüncü sırasında arkadaşlar arka yüzü ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde örüyoruz. Burada ilmeğim çıktı. Bunu alayım. Baştaki ilmeğimi böyle örmeden alıyorum. iki ilmek düz. Dediğim gibi ilmekleri gördüğümüz şekilde alıyoruz. iki ilmek ters ördüm. dört ilmek düz. Örgümüzün arka yüzünden ilmekleri gördüğümüz şekilde alalım. Ben biraz burayı hızlı geçeyim. Tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar. Kenar ilmeğimi de alıyorum. Örgümü döndürüyorum. Şimdi burada modelimize şekil vereceğiz arkadaşlar. Bakın dört sıra ördük arka ve önden ilmekleri gördüğümüz şekilde. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada iki ilmeğim ters var arkadaşlar. Bu iki ilmeği şöyle aldım. Bir ilmek de düz. Bakın bunu şöyle çıkarıyorum. İki ilmeği diğer şişime taktım.
Buradaki bir ilmeği ön taraftan böyle bakın bu tarafa yatırdım. Şişime takıyorum bu üç ilmeği. Bu üç ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç. Şimdi burada bir ilmek düz, iki ilmek ters ilmeğimiz var. Şimdi bunu arkadaşlar diğer şişime şöyle aldım, ilmek kaçmasın diye. Şu düz ilmeğimi ön taraftan şişime takıyorum. Şişi çıkarıyorum. Bu iki ilmeği arkadan aldım. Bu sefer diğer tarafa yatırdık bu bir ilmeğimizi. Buradaki üç ilmeği düz öreceğim. Bakın. bir, iki, üç. Bak modelimiz şekilleniyor. Şimdi burada iki ilmek ters, bir ilmek düz var. Şöyle çıkarıyorum şişimden. Bu iki ilmek tersi arkadan alıyorum. Bir ilmek düzü önden alıyorum. Diğer şişime takıyorum. Bu üç ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç. Bakın gayet yavaş anlatmaya çalışıyorum. Burada şimdi bir ilmek düz, iki ilmek ters. Bu ilmeğimi kaçırmayayım diye şu şekilde şişime takıyorum. Öndeki düz ilmeğimi alıyorum, şişimi çıkarıyorum. Hemen arkadan iki ilmeği alıyorum. Bu sefer bu tarafa bu bir ilmeği yatırdım. Bu üç ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç. Bakın modelimiz şekillen, şekillenmeye başladı. Şimdi burada yine iki ilmek ters, bir ilmek düz. Bu üç ilmeği çıkardım. iki ilmek tersi şişimin arkasından aldım. Arkaya bakın. Bir ilmek düzü öne aldım. Bu üç ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç. Burada şimdi üç ilmeğim var. Bunu şu şekilde şişe takarak alıyorum. Çünkü iki ilmek arkaya geldiği için ilmeklerimi kaçırmak istemiyorum. Şişimi çıkardım. Arkadan bu iki ilmeği aldım. Bakın bir ilmeği ön taraftan yatırdım diğer tarafa. Şimdi bu üç ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç. Burada kaldı. iki ters bir düz ilmeğim. üç ilmeği çıkardım. Bakın iki ilmeği şişime taktım arka taraftan. Bu bir ilmeği ön taraftan bu şekilde yatırdım. Bu üç ilmeği yine düz örüyorum.
Buradaki üç ilmeği de hemen şu arkadan alıyorum ilmeğimi. Bir ilmeği de önden bu şekilde yatırıyorum. Bakın şişime taktım. bir, iki, üç düz örüyorum. Bu ilk sırayı sıra sonuna kadar beraber yapalım. Burada yine üç ilmeğim var. iki ters, bir düz. Ters ilmeği şişin arkasına alıyorum. iki ters ilmeği, düz ilmeği öne, bu tarafa yatırdım. Üçünü de düz örüyorum. Bakın. Yine burada üç ilmek, bir ilmek düz, iki ilmek ters. Şişimden çıkarıyorum. Bu iki ilmeği arkadan alıyorum. Bir ilmek düzü de şişin önden alıyorum. Bu tarafa yatırdım. Bakın. Bu üç ilmeği düz örüyorum. Burada kaldı yine iki ters, bir düz ilmeğim. Bunu da bu şekilde bakın ters ilmekleri arka taraftan, düz ilmeği ön taraftan alıyorum. Böyle bir yer değiştiriyorum. üç ilmek düz ilmeğimi ördüm. Burada da yine arkadaşlar kenarda şöyle ilmeğimi kaçırmayayım. Şişe takayım. Şu öndeki ilmeğimi aldım. Arkadaki ilmeğimi de arkadan iki ilmeğimi, ilmek yerleri değişti. Bu üç ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç. Bir de kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi modelde beş sırayı tamamladık. Modelin arka yüzünü döndürüyorum. Arka yüzünden bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerim ters. Bu altıncı sırası arkadaşlar. Böyle ilk, ilk modelimizin arka ve ön yüzlerini beraber örelim. Ters ilmeklerle alıyorum modelin arkasından. Yani örgümüzün arka yüzü. Altıncı sıramız. Örgümün ön yüzünü döndürüyorum modelimizin. Yedinci sıra. Yedinci sırayı da örgümüzün ön yüzünden düz örüyoruz tüm ilmekleri. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Gördüğüm bütün ilmeklerim düz örüyorum arkadaşlar. Bakın.
Yedinci sıradayız. Gördüğümüz tüm ilmekleri düz örüyoruz. Modelimiz altı ilmek ve sekiz sıradan oluşuyor. Her sekiz sırada bir kendini yeniliyor modelimiz. Biraz hızlı ilerliyorum burada. Çünkü işlem farklı bir işlem yok. Düz ilmek. Şimdi örgümün arka tarafını döndürüyorum. Bakın arkadaşlar, arka tarafından da baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bütün ilmekler ters. Gördüğüm tüm ilmeklerimi ters örüyorum. sekizinci sırası modelimizin. İlk modelimizi arka ve ön sıraları beraber çalıştık. Sıra sonuna kadar tamamen çalıştık. sekiz sıraydı. Şimdi örgümüz ön yüzünü döndürüyorum. Bir modeli tamamladık. Bakın arkadaşlar. Şimdi ikinci modele geçiyoruz. İkinci modelde baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada iki ilmek ters örüyordum. Şöyle bir, iki. iki ilmek düz, bir, iki, dört ilmek ters. bir, iki, üç, dört. iki ilmek düz. Bakın şu alttaki iki ilmeğimiz. dört ilmek ters. Sıra sonuna kadar ilerleyelim bu şekilde. Evet, sıra sonuna geldik. Şu sıra sonundaki iki ters ilmeğimi de yapıyorum. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci modelimizden birinci sırayı oluşturdum. Örgümü döndürüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın iki ilmek düz. İlmekleri gördüğüm şekilde örüyorum. iki ilmek ters, dört ilmek düz. iki ilmek ters, dört ilmek düz. Sıra sonuna kadar örgümüzün arka yüzünden ilmekleri gördüğümüz şekilde örelim. Sıra sonuna geldim. Örgümü döndürdüm. İkinci modelimizden ikinci sırayı yaptık. Üçüncü sıraya geçtim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada yine e, ilmekleri gördüğümüz şekilde örüyoruz. Devam ediyoruz. iki ilmek ters, iki ilmek düz, iki ilmek, pardon bir, iki, üç, dört ilmek ters, iki ilmek düz, dört ilmek ters. Modelimizin üçüncü sırası, ikinci modelimiz. İlmekleri gördüğümüz şekilde sıra sonuna kadar örelim.
Evet, ikinci modelin üçüncü sırasını tamamladık. Dördüncü sırasında arkadaşlar örgümüzün arkasından baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmekleri gördüğüm şekilde bakın. Düzü düz, tersi ters örüyoruz ilmeklerin bakın. iki ilmek düz, iki ilmek ters, dört ilmek düz. iki ilmek ters, tekrar dört ilmek düz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıra sonuna geldim. İkinci modelimizden dört sıra tamamladık. Beşinci sıradayız. Şimdi yine burada modele şekil vereceğiz. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Şu e, iki ilmek ters, bir ilmek düz ilmeğimiz var. İlmekleri çıkarıyorum. Şöyle arkadaşlar. Bu iki ilmeği arkadan taktım. Bir ilmeği de önden şu düz ilmeği bu tarafa yatırdım. bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. Şimdi burada var yine üç ilmeğimiz. Bu üç ilmeği çıkardım. Bakın. iki ilmeği arkadan alıyorum. Ters ilmekleri, düz ilmeği ön taraftan. Diğer şişime takıyorum. Bu üç ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç. Bakın bu şekilde ilk modelimiz bakın. Sıra başından. Şimdi burada yine üç ilmeğimiz var ya, iki ters bir düz. Yine şişimden bu üç ilmeği çıkarıyorum. Ters ilmekleri şişimin arkadan alıyorum. Düz ilmeği önden bu tarafa yatırdım. bir, iki, üç ilmeği düz ördüm. Burada yine bir ilmek düz, iki ilmek ters. Bu üç ilmeğimi çıkarıyorum. Bu sefer bu şişimle arkadan iki ilmek ters alıyorum. Bir ilmek düzü yine önden bu tarafa yatırdım. üç ilmek düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. İkinci modelimizin beşinci sırası. Sıra sonuna geldim. İkinci modelde beşinci sırada. Şimdi altıncı sırayı ikinci modelimizin örgümüzün arka tarafından ilerliyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Gördüğüm tüm ilmeklerimi ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim. Örgümü döndürüyorum. İkinci modelde yedinci sıradayız. Örgümüzün ön yüzünden tüm ilmeklerimizi düz örüyoruz.
Gördüğümüz tüm ilmekler düz. Biraz hızlı geçiyorum. Çünkü teknik aynı. Sadece düz ilmek örüyoruz. İpimiz arka tarafta. İşte örgümün arka tarafından modelimizin, ikinci modelimizin sekizinci sırayı gördüğümüz tüm ilmekleri düz örelim. Şimdi örgümün arka tarafından ikinci modelden sekiz sırayı da ördüm. Ön yüzünü döndürdüm. Şimdi bu şekilde ben biraz ilerleyeyim arkadaşlar. İki model daha öreyim. Çünkü artık modelin mantığını anladık. Daha sonra videomuza son verelim. Evet, dört modele tamamladım modelimi. Bakın arkadaşlar, gayet kolay, şık. Sadece bir ilmek yeri değişirken biraz modelimiz yavaş yapılıyor. Ondan sonrası ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde ördüğümüz için hiç zorlamıyor. Ee, kazaklarda şöyle kol ağızlarına yapabilirsiniz. Etek uçlarına, kol ağızlarına şöyle bir, iki, üç ya da dört model e, kazağın büyüklüğüne göre. Hırka ve yelekleri de o şekilde yapabilirsiniz. Bütün de çalışabilirsiniz. Süveter yapabilirsiniz. Bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Modelimizin ön yüzü burası. Arka yüzde burası. Bakın arkadaşlar, kabartmalı bir model. Yani arka yüzde kendince bir model. Gördüğünüz gibi. Burada videoma son veriyorum. Bir dahaki videolarda ve içeriklerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.